Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün satranç çekiyorum ve yapay bilgisayara karşı oynuyorum. Oyna diyorum. Hı, tamam böyle. Böyleymiş arkadaşlar. At oynadı. Piyon iki oynuyorum. Böyle çekti. Ben şöyle çekeyim. Bakalım bilgisayar korkacak mı? Bilgisayar şu an en iyi hamleleri yaptı. Hemen taşı şuraya çekiyorum. Şah çektim ona. Şahı bir şekilde korudu. Bu arada bilgisayara... Ee... Aa! Ya şu bilgisayar ee, oyuncuları e, bilgisayardan oynuyor oynadığınız zaman böyle kral hareketi falan. Onlar bu arada sizi ezdirmeye çalışıyorlar. Bunu da diyeyim. Şu an e, çok iyi hamleler oynuyor. Taş yedim. Taş geldi. Bu bilgisayar acaba kötü bir bilgisayar mı ya? Şah çektim. Şu an ne yapacak bu hamle karşılığında? Filmle yedi. Eee... Ya bir hamlem bile uzun sürebilir çünkü bilgisayar bayağı iyi oynayacağından. Şu an hayatımda gördüğüm en kötü bilgisayar. Ama benim en büyük istediğim şey ee, böyle iyi iyi satranç ustaları gibi kişiler var ya, onlarla beraber oynamak. Dıt dıt yaptı. Bunu yapmak istemişimdir. Şu, e, şu piyano duyduralım. Hemen. Aa, o da bana böyle karşılık verdi. Karşılığına ben de her zaman kaleyi çok severim bu arada. Açılış geldi.
Şu an e, bu oyuncu bir normal oyuncu olsaydı yenerdim. Bu hamleyle. Boşta kalan E hamlelerini ve D hamlelerini aşırı değerlendiriyorum kale. E, e, şimdi bu da var. Şimdi şurayı değerlendirelim. Artık G hamlesiyle E hamlesini yapabiliyorum. Yeter ki sen eğlen. Aa, bana böyle dalga geçmeye çalışıyor. Bakalım ne yapacak? Tamam. Şah çekti. Şu an artık e, bilgisayara karşı da iyi oynayabiliyorum. Şah çekmiş. Aa, yan oynadı. Ee, bayağı zor oynuyor. Aa. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.